Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Güvenli Hayat ünitesine başlıyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, gelelim trafik kurallarına. Öncelikle trafik ışıklarını incelersek eğer, arabalar için ve yayalar için farklı ışıklar yandığı zaman farklı durumlar söz konusudur. Yani ne demek istiyoruz? Arabalar için kırmızı yandığı zaman onlar durur. Sarı yandığı zaman hazırlanırlar ve onlar için yeşil yandığı zaman geçerler. Fakat bizim için kırmızı yandığı zaman biz dururuz ve yeşil yandığı zaman biz de geçeriz. O yüzden şu şekilde şu üç tane ışık arabalar içinse genellikle şöyle iki tane ışık, üst taraf kırmızı olur, alt taraf yeşil olur. Bunlar da yayalar içindir. Evet, tek tek levhaları inceleyelim. Yaya geçidi levhasının olduğu yerlerden geçmeye de özen gösterelim diye buraya bir tane not düşmüşüz. Şimdi şu üst tarafta gördüğünüz bu levha yaya geçidi levhasıdır. Bu levhayı gördüğünüz zaman karşıdan karşıya geçebilirsiniz. Peki bu ne levhası? Dikkat levhası değil mi? Dikkat levhasını gördüğümüz zaman şöyle bir durmalıyız. Çünkü dikkat levhası yolda tehlikeli bir durum olduğunu belirtir. Bundan dolayı daha dikkatli olmalıyız. Evet, yeni levhamız geldi. Bu levhada okul geçidi levhasıdır. Genellikle okulların olduğu, etrafında, yani okulların olduğu yerlerde bulunmaktadır bu levhalar ve bu levhalar, yani okul geçidi levhası, bu levhanın olduğu yerlerde hız sınırı vardır ve sürücüler hızlı olamazlar ki genellikle kasisler de vardır. O kasislerden dolayı da genelde yavaş ilerlemek zorunda kalır sürücüler ki sadece kasisler olmasaydı da gene yavaş olarak gitmek zorundaydılar. Çünkü okul çevresi olduğu için. O yüzden bizim için, yani çocuklar için güvenli bir şekilde karşıya geçebilirsiniz bu levhayı gördüğünüzde. Evet, bu levhamızda ışıklı işaret cihazı levhası. Yani bu levha ışıklı trafik işaret cihazlarına yaklaşıldığını bildirir. Yani kısa bir süre sonra karşınıza ne gelecek? Trafik ışıkları gelecek demektir. Evet, böyle bir levhayı gördüğünüzde de bisiklet girişi yasak levhası demektir. Bu levhanın olduğu yerlere bisiklet sürücüleri giremez. O yüzden bu levhayı gördüğünüzde bisiklette giremeyeceğinizi bilmelisiniz.
Evet, gelelim trafik levhasının olmadığı yerlerde ne yapacağımıza. Şimdi trafik levhası yoksa ya da trafik ışıkları yoksa karşıdan karşıya geçerken ne yapmamız gerekiyor? Ya da yolda yürürken ne yapmamız gerekiyor? Şimdi onu inceleyelim. Alt ve üst geçitleri kullanabiliriz. Eğer karşıya geçerken sıkıntı yaşanacak bir şekilde, yani trafik ışıkları yoksa ya da yaya geçidi yoksa ya da herhangi bir levha yoksa ne yapmamız gerekiyor? Hemen alt geçit ya da üst geçidi kullanarak karşıya güvenli bir şekilde geçebiliriz. Ya da kaldırımlardan yürüyebiliriz. Kaldırım yoksa eğer, sağda solda hiçbir yerde kaldırım yoksa eğer yolun solundan gitmelisiniz. Buna lütfen dikkat edin. Geceleri ya da sisli havalarda parlak renkler giymeliyiz ya da fenerle gitmeliyiz. Fenerle yol almalıyız. Çünkü gece koyu renkli bir kıyafet giydiğimiz zaman ve etrafta kaldırım vesaire herhangi bir şey yoksa sürücüler bizi görmekte çok zorlanırlar. Hatta bizi göremeyebilirler de. Bundan dolayı önlem alıp daha parlak kıyafetleri tercih edersek ya da elimizde bir fenerle yürürsek o şekilde trafik sürücüleri bizi fark eder ve sıkıntı yaşamayız. Ve son olarak trafik polisinin olduğu yerlerde onun komutlarına uyarsak eğer bu şekilde hareket edebiliriz. Evet, levhalarımıza ve bazı kurallarımıza baktık. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen yorum yapmayı unutmayın.